Bunama ya da demans tanısı kişinin günlük aktivitesini ciddi anlamda sürdürememesi durumunda konur. İleri yaşlarda bunamanın en sık görülen nedeni de Alzheimer hastalığıdır. Alzheimer'ın nedeni henüz bilinmese de özellikle hafızanın bulunduğu beyin hücrelerinde ciddi tahribat izlenir ve beyinde amiloid plakları denilen birikimler son yıllarda tespit edilmiştir. Nadiren daha genç yaşlarda görülse de 65 yaşından itibaren her 5 yaş Alzheimer'a yakalanmış kişi sayısını ikiye katlar. Genç yaşlarda görüldüğü durumlarda genellikle genetik bir yatkınlık mevcuttur. Her hastalıkta olduğu gibi durumun erken fark edilmesi ve kişinin doktora götürülmesi önemlidir. Bu nedenle size sevdiğiniz birinde Alzheimer kuşkusu uyandıran 7 durumu sunuyoruz. 1. Aynı soruyu tekrar tekrar sorması. 2. Aynı hikayeyi kelimesi kelimesine defalarca anlatması. 3. Yemek yapmak gibi düzenli yaptığı bir işin detaylarını unutması. 4. Fatura ve kredi kart borçlarını takip edememesi. 5. Bildiği bir muhitte kaybolması. 6. Banyo yapmak veya elbise değiştirmek gibi kişisel hijyen konularında ihmalkar olması. 7. Sorulara cevap vermekten kaçıp güvendiği birinin kendi yerine cevap vermesini istemesi. Sağlıkla kalın efendim.